ABDULLAH KAVAN, Doğru Haber. Ömür dediğin iki bin yirmi iki. Yeni bir yılın ilk günündeyiz. bir Ocak iki bin yirmi iki. Günlük tutulurken, tarihler yazılırken artık iki bin yirmi bir yazılmayacak. Tıpkı iki bin yirmi birde ölenler gibi artık amel defterleri kapanmıştır. Yaşadıklarıyla anılacaklar. Geçen yılın panoraması dedikleri gibi. Geçen yılda ömür sermayelerini tüketenler ve bu dünyadan göçenler. Unutuldukları bile unutulacaktır. iki bin yirmi ikide de bu şansı kaybeden milyonlarca insan olacak. Fakat bu hep başkası olmayacak ve sen de olabilirsin. Çünkü ölümü hep başkası için düşünüyoruz. Saatlerimiz, günlerimiz, haftalarımız, aylarımız, yıllarımız ve bunların tamamı olan ömrümüzün hangi katmanındayız? Son katman olarak düşünelim ve hayatımızı bir gözden geçirelim. Bu muhasebede aman Allah'ım ben nerelere savrulmuşum diyebilelim ve elimizdeki fırsatı kaçırmayalım. Yoksa ahiret gününde Allah'ım bana biraz zaman ver, hevesime uyduğum ve boşa geçirdiğim ömrümü taat ve ibadetle telafi edeyim. Bakara yüz yetmiş altı der. Ancak ona bahşedilen ömür fırsatı sona ermiş ve buradan geri dönüş yoktur. Aslında bu gerçekliği bilen ve ölüm duygusunu yaşayan tek canlı insandır. Bütün bu bilincine rağmen sanki ömrü hiç bitmeyecekmiş gibi hayatını sürdürmektedir. Takvimdeki yaprak sayılarına bakarak sanki dünyada kalacakmış gibi davranıyor. Girdiğimiz yeni yılda takvim sayısının ilk yaprağını bugün kestik. Bu yılda neyi hedefliyoruz? Geçmişimizdeki farklı istekler gibi bir hayal dünyasının peşinde mi koşacağız? Yoksa önümüzdeki gerçeklik olan ölüm sonrasını mı? Gerçekliği görmeyen ve ahiret hedefi olmayan şahısların hayat döngüsü hep farklı heveslerle oluşur ve kaybettiklerini farklı zamanlarda ararlar. Bu gerçeklikle ilgili Eflatun'a sormuşlar, İnsanoğlunda sizi en çok şaşırtan nokta nedir diye. Eflatun şöyle cevaplar. İnsanlar çocukluktan sıkılıp hemen büyümek isterler. Ancak çocukluklarını özlerler. Para kazanmak için sağlıklarını kaybederler. Ondan sonra sağlıklarını geri almak için para öderler. Yarından endişe ederken bugünü unuturlar. Haliyle ne bugünü ne de yarını yaşarlar. Fakat hiç yaşamamış gibi ölürler. Ahiret hayatından habersiz olan kişilerin örneği hep farklı arzulardır. Elinde olmayana ya da elinden kaçırdıklarına üzülürler. Oysa bu kısır döngüden kurtulmanın tek yolu vardır. Kalan ömrümüzü Rabbimizin rızasına uygun, iyilik ve sevaplarla donatmakla olur. Eşrefi mahlukat olmanın sorumluluğunu, empati taşımanın ağırlığını ve hesap gününün her an gelebileceğini unutmamakla olur. Sonuç olarak ömür sermayemizi boşa harcamayalım. Boş ve gereksiz işlerden uzak duralım. Hayatlarımızdan dönüp eksikliklerimizin farkında olalım. İşte o vakit ömrümüzün her yılı bizim için gerçek bir milat olur. İşte o zaman ömrümüz bir fırsata dönüşür. Zaten ömür dediğimiz rakamlar arasına sıkıştırılmış zaman dilimidir. Ve bugünkü ömrümüzde bu zaman diliminin yeni ismi iki bin yirmi ikidir.